Evet, merhaba arkadaşlar. iki bin on üç K P S S matematik sorularının çözümüne geçmeden önce şunu belirtelim. Bildiğiniz gibi geçen yıldan itibaren Ö S Y M K P S S matematik sorularının kapsamında kapsamı ile ilgili şöyle bir açıklama yapmıştı. E, matematik konuları e, ayrıntılı belirtilmek yerine şöyle bir ifade kullanıldı. Sayısal ve mantıksal akıl yürütme becerilerini ölçmeye yönelik sorulardan oluşacak dedi genel kültür ve genel yetenek sorularının yüzde ellisini. Şimdi e, önceki yıllarda sorulan bir tane soruya yer verdim burada, iki bin on iki yılında sorulmuş olan. Bir de iki bin on üç yılında sorulmuş olan bir soruya yer verdim. Şimdi bu ikisini karşılaştırarak üç aşağı beş yukarı soruların tarzında nasıl bir değişiklik oldu? Ön bilgimiz olabilir. Bize bir ön fikir verebilir. Şimdi iki bin on iki yılında sorulmuş olan soruya bakarsak arkadaşlar, normal bir üslü sayılarla ilgili soru. Ama iki bin üç yılında sorulmuş olan bir üslü sayı sorusuna bakarsak sadece üslü sayıları bilmek yeterli değil. Bakın burada ne var? Aynı zamanda e, faktöriyel konusunda içeren bir bilgi var. dört faktöriyel, üç faktöriyel. Bu ne demek? Sizin e, K P S S matematiğine başarılı olabilmeniz için e, ya da bir konuyla ilgili soruyu çözebilmeniz için sadece o konuya hakim olmanız yetmiyor. Diğer konuları da mutlaka bilmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunu belirttikten sonra iki bin on üç yılında sorulmuş olan soruların çözümüne başlayabiliriz. İlk soru normal bir e, rasyonel sayılar sorusu. dört işlemle ilgili soru rasyonel sayılarda. Bunu normal ilköğretim e, yedi sekiz bilgisiyle rahatlıkla yapabiliriz. E, Dikkatli olmakta yarar var. Bazen çok basit soruyu kaçırabiliyor insan. E, bilmek de yetmiyor. Zaten burada bizim sadece bilgilerimiz ölçülmüyor. Aynı zamanda ne kadar dikka-, dikkatli olduğumuz ölçülüyor. Şimdi iki bölü iki eksi beş bölü altıda bir çıkarma işlemi olduğu için payda eşitlersek altı çarpı iki on iki, on iki eksi beşten yedi bölü altı. Diğer e, iki eksi yedi bölü sekizde payda eşitlediğimizde on altı eksi yedi dokuz bölü sekiz. Şurada bir rasyonel sayılarda bölme işlemi var. Rasyonel sayılarda bölme işleminde birinci sayı yedi bölü altı aynen yazılır. Diğeri ters çevrilir, çarpılır. sekiz bölü dokuz. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak sekiz ile dördü sadeleştirelim. iki. iki ile altıyı sadeleştirelim. üç. üç ile üçü sadeleştirelim. Ve en son kalan sayılar ne? yedi ve payda da dokuz. Cevap yedi bölü dokuz.
Evet, ikinci sorumuz ondalık sayılarla ilgili. Şimdi burada pay ve paydayı ayrı ayrı kendi içerisinde toplayalım. E, topladığımızda burası ne olacaktır? bin yüz on bir. Diğerini topladığımızda ne olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz ondalıklı sayılar toplanırken virgüller alt alta gelmesi gerekir. Bunu yaparsak bir tam, çünkü diğerlerinin tam kısmında sıfır var. Ve her basamakta bir, bir olacağı için alt alta topladığımızda şöyle bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi ondalıklı sayılarda virgülü sağa kaydırmanın yolu onu virgülün sağında yer alan rakamların adedi kadar onla çarpmakla mümkün. Örneğin sıfır dördü biz onla çarparsak ne olacaktır? Virgül bir basamak sağa kayacaktır. İşte sıfır virgül kırk ikiyi de virgülü bir virgülden kurtarmanın yolu nedir? Bunu on üzeri iki ile, yani yüzde çarpmakla mümkün. Ve bu şekilde devam ettiğimizde virgülü kurtarabiliriz. Virgülden kurtarabiliriz sayıyı. Şimdi burada virgülün sağ tarafında kaç rakam var? üç adet rakam var. Öyleyse biz bu sayıyı ne yapacağız? bin ile çarpacağız. üç adet sıfırlı olduğu için. Yani on üzeri üç ile çarpacağız. Bunu yaparken sadece paydayı mı e, bin ile çarpacağız? Hayır. Hem payı hem de paydayı. Çünkü biliyoruz ki A bölü B şeklinde ki bir kesirin değerinin değişmemesi için siz paydayı x ile çarpıyorsanız payda ne yapmanız gerekir? X ile çarpmanız gerekir. Ya da A'yı ne ile sadeleştiriyorsanız B'yi de aynı şekilde o sayıyla sadeleştirmeniz gerekir. Şimdi gelelim. Burayı bin ile çarptığımızda ne olacak? Bakın. Şurası on üzeri üç. bin ile çarpıyorum. Yani on üzeri üç bin demek, onu biliyorsunuz. E burası ne olacaktır? bin ile çarptığımızda virgülden kurtulacaktır. Şöyle sadeleştirirsek, buraya artık çarpma olduğu için ne yapılabilir? Sadeleştirilebilir. E, böylece sorunun cevabını e, bulmuş olduk. Evet, bu soruda üslü sayılarla ilgili dikkatli olmakta yarar var. Şimdi burada iki üzeri beş, iki üzeri altı, iki üzeri yedi, iki üzeri sekizi tek tek bulup toplamamız oldukça zaman kaybı demektir. O zaman burada ne yapmamız gerekir? Sorunun çözümüne bizi daha kısa sürede götürecek olan bir yöntemi, yönteme karar vermemiz lazım. Şimdi paydaya dikkatli bakarsak sayıların üstleri eksi. E, bu üzeri e, negatif olan sayıları pozitif yapmanın yolu e, ne yapmamız lazım? Yolu nedir? E, kendilerinden büyük bir sayıyla toplamamız lazım üstlerini. Şimdi iki üzeri eksi sekizi de e, sekizi nasıl pozitif yapabiliriz?
sekiz, iki üzeri sekiz ile çarptığımızda ne olur? iki üzeri sekiz eksi sekiz, iki üzeri sıfırdan bir olur. iki üzeri eksi yedi, iki üzeri eksi sekiz ile çarpıl, artı sekiz ile çarpıldığında iki üzeri artı sekizde ne olacaktır? iki olacaktır. Şimdi e, o zaman ne yapacağız? Bu rasyonel ifadenin hem payını hem de paydasını ben iki üzeri sekizde çarpıyorum. iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri beş ne olacaktır? Üslü sayılarda çarpma işleminde çarpılırken tabanlar e, ortaksa eğer taban yazılır, üsler toplanır. Bu özelliği kullanacağım bu soruyu çözerken. iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri beş, iki üzeri on üç artı iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri altı, iki üzeri on dört, iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri yedi, iki üzeri on beş artı iki üzeri on altı olacaktır burası. iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri eksi üç, iki üzeri, iki üzeri üç artı iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri eksi altı ne olur? iki üzeri sekiz eksi altıdan iki üzeri iki olur. Artı iki üzeri sekiz çarpı iki üzeri eksi yedi iki olacak. Evet, bu konuda eksi olan arkadaşlarım olabilir. E, bu nedenle burayı belirtmenin, e, belirtmemin yararlı olacağını düşünüyorum. E, bazılarınız için belki gereksiz olabilir ama iki üzeri bir, iki artı bir sonraki ne olacaktır? Az önce belirtmiştim, bir olacak. Şimdi burada ne yapacağız? Bu haliyle soru çözüldü mü? Hayır. E, şimdi üst kısma baktığımızda e, tabanı küçük olan parantezine alabileceğimizi seziyoruz. iki üzeri on üç parantezine alırsam bir, e, şurada ne kalacaktır? iki üzeri on dördü şöyle yazabiliriz. iki üzeri on üç çarpı iki üzeri bir şeklinde. Bu nedenle burada bir, iki kalacaktır. iki üzeri on beş ne kalacaktır? iki üzeri iki. iki üzeri on altı ne kalacaktır? iki üzeri üç. Bölü payda zaten neydi? iki üzeri üç artı iki üzeri iki artı iki artı bir. Şurada çarpma işlemi olduğu için şimdi şuraya dikkat edelim. Çözümü hemen hemen bulduk sayılar arkadaşlar. Şunlar e, aynı olduğu için uzun uzun bulup da e, tekrar sadeleştirmek için zaman kaybetmeye gerek yok. Her ikisi de aynı ifade. Dolayısıyla bunlar sadeleştirebilir. Böylece sorunun cevabı C şıkkıdır. Eğer buna benzer bir soruyla karşılaşırsanız arkadaşlar, e, tabi tamamen buna benzer olması lazım. Şurada ne yapabilirsiniz? İkisinin üzerini toplayarak da bulabilirsiniz. Ama aynen buna benzemesi gerekir.
Evet, dersimizin e, videomuzun başında belirtmiş olduğumuz iki bin on üç yılında sorulmuş olan üslü sayıları ve faktöriyeli kapsayan bir soru. Şimdi öncelikli olarak burada faktöriyellerin değerini bulmamız lazım. dört faktöriyel yirmi dört, üç faktöriyel de altıdır. Şimdi yerine yazarsak yirmi dördün karesi artı altının karesi, diğeri de yirmi dördün karesi eksi altının karesi. yirmi dördün karesi çarptığımızda yirmi dördü yirmi dörtte beş yüz yetmiş altı. altı biliyoruz ki otuz altı. beş yüz yetmiş altı eksi otuz altı. beş yüz yetmiş altı ile otuz altıyı toplarsak ne buluruz? altı yüz on iki bölü bir diğeri de beş yüz kırk. Şimdi arkadaşlar bu tip e, rasyonel ifadeleri sadeleştirirken böyle test sorularında şıklardan da yararlanabilirsiniz. Ama bu bazen e, şıklardan yararlanmak zaman alacağı için normal üst bölme kurallarını uygulayabiliriz. altı yüz on iki son iki rakam on ikiye, on iki dörde bölün için dörde bölünebilir. İşte rakamları toplama altı, sekiz, dokuzun katı olduğu için dokuza bölünebilir. Aynı şekilde beş yüz kırkta dörde ve dokuza bölünebilir. Önce dörde bölelim. altı yüz on ikiyi dörde bölersek, altı yüz on ikiyi dörde kolayca nasıl böleriz? altı yüzü dörde bölersek yüz elli, on ikiyi dörde bölersek üç, öyleyse yüz elli üç. beş yüz kırkı dörde böldüğümüzde ne buluruz? yüz otuz beş. Şimdi bunların rakamlarını topladığımızda yine ne oluyor? Bakın dokuz oluyor. O zaman dokuza bölünebilir bunlar. yüz elli üçü dokuza bölersek on yedi. yüz otuz beşi dokuza bölersek ne buluruz? on beş buluruz. Öyle sorunun cevabı B şıkkı. Evet arkadaşlar, bu da mutlak değerle ilgili bir soru. Şimdi mutlak değerle ilgili denklem sorularında kullanılan temel bilgi neydi? Onu bir hatırlayalım. Ee, en basitinden mutlak değer x diyelim ki a gibi bir pozitif sayı eşitse, tabi karşı taraf her zaman mutlak değerde artı olmak zorunda. Çünkü mutlak değer dışarı hiçbir zaman eksi olarak çıkmaz. Böyle bir denklemde içerideki bir a'ya bir de bu a'nın negatiflisine eşitlememiz gerekir. Neden? Mesela burada e, ne diyor? Mutlak değeri üç olan bir sayı var. Öyleyse burası ne olabilir? üç olabilir, eksi üç olabilir. Getirelim şu içerideki ifadeyi hem ikiye hem pardon hem üçe hem de eksi üçe eşitleyelim. Şimdi üçten neyi çıkardığımızda üç olur? sıfır. Öyleyse mutlak değer x eksi iki sıfır olacak. sıfır için zaten tek bir durum vardır. İçerisi sıfır olması lazım. O zaman buranın e, değeri ikidir. Ki bu buna e, x bir diyelim. İlk bulduğumuz x değeri bu. Şimdi şurası ne olmak zorunda? üçten neye çıkardığımızda eksi üç olur? altıyı. Eşittir altı. Yine şurası ne olabilir? altı olabilir. Eksi altı olabilir. Buradan da iki denklem yazıyoruz. Birisi x eksi eşittir altı. Diğeri eksi altı. Şimdi burayı çözersek sekiz, burası eksi dört. Bizden ne isteniyor burada? X değerlerinin toplamı isteniyor. Neler, ne, ne bulduk biz x'leri? iki, sekiz ve eksi dört. Bunları toplarsak ne olur? altı olur. Evet arkadaşlar, Ö S Y M'nin hemen hemen her yıl her sınavda yapmış olduğu sınavlarda sormuş olduğu klasik soru tiplerinden bir tanesi. Bu tip soruları kaçırmamanın yolu, benim önerim, sınava girmeden önce mutlaka özellikle şu formülü çok iyi bilmeniz gerekir. İki kare farkı özdeşliği. Aynı şekilde şunları da bilmemiz lazım ama burada, bunların içerisinde en önemlisi iki kare farkı özdeşliği diyebilirim. A küp eksi B küp, burada kullanacağımız için bunu yazacağım. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare. Burası artı olduğunda ki burada e, onu kullan, kullanmayacağımız için yazmıyorum. E, artı olduğunda burası artı, şurası eksi olacaktır. Bu soruda kullanacağımız iki, iki formül bu. Şimdi e, şu ifadeye baktığımızda neler ortak? A'lar ortak. Burada A var, e, B küp, şurada A dört olduğu için en küçüğü A ortak. A parantezini alırsak A küp eksi B küp olur burası. Bölü şuraya çarpanların ayrılabilen bir ifade değil. E, canımızı sıkmaya hiç gerek yok. Zaten biraz sonra A küp eksi B küpü ayırdığımızda e, bunun çarpanlarından bir tanesi bu olacaktır. Bu tip soruların birçoğunda hemen hemen bu tip durumla karşılaşabilirsiniz. A artı B'nin karesi ne demek? A artı B çarpı A artı B demek. Üst iki olduğu için tabanı kendisiyle iki kez çarptık. Şimdi gelelim e, A dört eksi B dörtte ne yapacağız? Bakın e, az önce demiştim şu formülü mutlaka bilmemiz gerekir diye. Nitekim burada bu sorulmuş bize. A karenin karesidir burası. Şurayı da öyle yazabiliriz. B karenin karesi. Şimdi A kareyi A gibi, B kareyi de B gibi tek bir harf gibi düşünürsek bura nedir? A kare eksi B kare çarpı A kare artı B karedir. Tekrar şuraya bu formülü uygularsak ne olur burası? A eksi B çarpı A artı B çarpı A kare artı B karedir. Getirelim buraya yazalım. Ee, A dört eksi B dördünden elde ettiğimiz çarpanlar ayrılmış olan ifadeyi yazıyorum buraya. A eksi B çarpı A artı B çarpı A kare artı B kare. E, çarpanlar ayrılmayan var mı? Var. Ama e, onu yapmadan önce sadeleşebilecek olanları sadeleştirelim. E, ne? Bununla bu sadeleşebilir. Başka var mı? Şimdilik yok. Öyleyse devam edelim yolumuza. A çarpı A küp eksi B küp neydi? Az önce yazmıştık. Burada var. A eksi B çarpı A kare, A kare artı A B artı B kare bölü bu ifadeyi aynen yazıyorum. A kare artı A B artı B'nin karesi. Şimdi şu ifadeleri de yazalım buraya. A artı B bölü A eksi B çarpı A kare artı B'nin karesi. Şimdi sadeleşecek olanlar var mı? Var. Bakın bununla bu sadeleşir. Bununla bu sadeleşir. E bir anlamda paydadan şu ikisinin çarpımından ne ortaya çıkmış oldu? A küp eksi B küp çıkmış oldu. Aslında direkt böyle de sadeleştirebildik. E çok da önemli değil. Neyse arkadaşlar. E, geriye ne kaldı? Bakıyoruz. Sadeleşebilecek olanlar var mı? E, yok. Evet. A çarpı sağ tarafta A artı B var bölü payda da A kare artı B kare. Bakalım şıklarda var mı? Eğer hata yapmadıysak mutlaka vardır. Evet. D şıkkı. Evet. Tekrar vurguluyorum arkadaşlar. Sınava şu formülleri öğrenmeden lütfen girmeyelim. Evet. Bu da işlemle ilgili bir soru. Şimdi işlem sorularında işlemleri iyi yorumlamamız gerekir. Kare işleminde ne yapılacak? Birinci ile ikinci çarpılıp bunlara birinci eleman eklenecek. Üçgen işleminde ise birinci ikinciye böleceğiz. Sonra ikinciye ilave edeceğiz. Şimdi şöyle bir eşitlik verildiğine göre biliyoruz ki matematikte öncelikli olarak nereden başlanır? Parantez içerisinden başlanır. A üçgen iki yapacak olursak, şimdi bunu neye göre yapacağız? Burası üçgen verildiğine göre şu formüle göre yapacağız. Bakın biz arkadaşlar burada formül veriliyor. Yapılacak olan e, direkt e, bu formülü kullanmak. Şimdi burada x'in yerine ne gelmiş? A gelmiş. Y'nin yerine ne gelmiş?
iki gelmiş. O zaman sağ tarafta x'in yerine a, çünkü bakın burada x'in yerine ne gelmiş? A gelmiş. Y'nin yerine iki geldiğine göre sağ tarafta iki tane y'nin yerine de iki yazacağız. Şimdi yazıyorum. A bölü iki, x bölü y idi çünkü. Artı iki. Çünkü y artık burada iki olmuş oldu. Şimdi burayı bu halde sonuçlandıramayız. Çünkü a'nın kaç olduğunu bilmiyoruz. Getirelim. Şurada eşitlikle verilen kareden sonra A üçgen ikinin sonucunun yerine yazalım burada. A iki artı iki eşittir sekiz. Şimdi burada e, artık kare işleminde x'in yerine A, y'nin yerine ne gelecek? A bölü iki artı iki gelecek şurada. Dikkat edelim. Şimdi kare işleminde birinci ile ikinci çarpılacaktı. O zaman çarpıyorum birinci ile ikinci. Birinci bu. İkincisi bu. A çarpı A bölü iki artı iki. Sonra ne yapılacak? Birinci eleman eklenecek. Ki burada birinci eleman ne? Artık x'in yerine alan A artı A eşittir sekiz. Şimdi burayı düzenlememiz lazım. Önce çarpma işlemini dağıtmamız gerekir. Çünkü parantez içinde bilinmeyen A olduğu için burayı sonuçlandıramayız. A kare bölü iki artı iki A artı A eşittir sekiz. Burada gerekli işlemleri yaparsak toplama ve payda eşitlemeyi iki A artı A üç A olur eşittir sekiz. E, paydaları iki ile eşitlersek ne olacaktır? A kare artı altı A eşittir on altı. Şimdi on altıyı bu tarafa alalım. Bu ikinci dereceli bir, bir ifade. Bunların çözümü nasıl yapılıyordu? En kısa yöntemi yöntemi kullanmaya çalışacağım. Şimdi öyle iki sayı bulacağız ki arkadaşlar burada çarpımları eksi on altı, toplamları altı artı altı olacak. Ne bunlar? sekiz ile nedir? Eksi ikidir. Ve kök olarak bunların tersini alacağız. Yani A'nın bir tanesi eksi sekiz, diğeri iki olacak. Şimdi her ne kadar arkadaşlar bu soruda şıklarda e, eksi sekiz olmasa da e, şunu belirtmekte yarar var. Soruda ne demiş? Pozitif gerçel sayılar kümesinde demiş. Diyelim ki burada şıklarda eksi sekizde olsaydı. O zaman cevap olarak hangisini alacaktı? E, daha doğrusu soruda verilen şuna dikkat etmemiz gerekirdi bu durumda. Cevap ikidir.
Evet, şöyle bir sayı doğrumuz olsun diyelim. Ee, ve bu sayı doğru üzerinde bir tanesi x, diğeri y olan iki sayı var. Bize ne soruluyor? Bu iki sayı arasındaki uzaklık. İki sayı arasındaki uzaklık nedir? Sağ taraf pozitif, sol taraf negatif olduğu için ya da işte e, y'yi negatif, y negatiften x'i de çıkartabilirsiniz. Çok da önemli değil. Uzaklık her zaman pozitif olacağı için en sonunda mutlak değerini almamız gerekir. Bize x eşit x eksi y soruluyor. İki tane sayı olduğu için birisi x, birisi y. Şimdi bu iki sayının çarpımı, yani x çarpı y, bu sayıdan birine iki ekleniyor, diğerinden iki çıkarılıyor. Diyelim ki ikiye x'e iki eklensin, y'den iki çıkartılsın. Çok da önemli değil. X'ten de iki çıkartabilirdik. Çıkartıp y'ye iki de ekleyebilirdik. Önemli değil. Bu durumda elde sayıların çarpımının altı fazladır. Yani x çarpı y neden iki altı fazla? Son durumdan, yani ikinci durumdan altı fazlaymış. Şimdi sağ taraftaki işlemimizi yapalım. Ne yapacağız burada? Şöyle tek tek dağıtıyoruz. Burada dağıtma işleminde neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Elbette işaretlere. X çarpı y, xy. X çarpı eksi iki, eksi iki x. Artı iki çarpı y, iki y, eksi dört, artı altı. Şimdi burayı düzenlersek, e, biliyoruz ki eşitliğin her iki tarafında e, aynı sayı olursa ne yapılabilir? Sadeleştirilebilir. Neden? Çünkü siz A'yı A'nın yanına alırsanız ne olacaktır? sıfır olacaktır. Bu nedenle x çarpı y'leri sadeleştiriyorum. E, ne kaldı geride? E, şurası ikidir. sıfır eşittir. iki y eksi iki x artı iki. E, ve e, şu eksi iki x ile iki y'yi bu tarafa alırsak, hatta böyle de kalabilir arkadaşlar. Çok da önemli değil. Çünkü e, uzaklıkta e, x eksi y ile y eksi x aynıydı. iki x eksi iki y nedir? Bu tarafa aldık. Eşittir iki. He, hepsini de ikiye bölebiliriz. Çünkü hepsinde de iki katsayısı var. X eksi y eşittir bir. Böylece sorunun cevabını bir bulmuş olduk. Evet, bölünen sayı burada belli değil. Buna A diyelim. Bölen bölümün iki katından bir fazladır. Ee, öyleyse bölüme x, bölen neymiş? Bölümün iki katından bir fazladır. Nedir o zaman? iki x artı birdir. Bir de ne verilmiş bu soruda? Kalanın on bir olduğu verilmiş. Ve bölünen sayı en az kaçtır? Bölünen sayı burada nedir? A sayısı. Bölen çarpı E, bölüm artı kalandır. E bir de bölme işleminde her zaman kalan ne olması lazım? Bölenden küçük olması gerekir. on bir küçüktür iki x artı birden. E, iki x nedir? ondan daha büyüktür. Biri bu tarafa aldığımızda sol tarafta on kalacaktır. Her tarafı ikiye bölersek x ne olacaktır? Büyüktür beş olacaktır. X'in alacağı değerler ne tam değerler? altı, yedi, sekiz devam eder gider. E, en az kaçtır diye sorulmuş. E, buranın en az değeri elde etmesi için x'in mümkün olduğu kadar en küçük olan sayı seçilmesi lazım. E, bu kümede x'in alacağı değerlerden en küçüğü kaçtır? altıdır. Öyleyse arkadaşlar burada ne yapacağız? X'in yerine altı yazacağız. Yazalım. altı çarpı on iki artı bir, on üç artı on bir, yetmiş sekiz artı on bir, o da nedir? seksen dokuzdur.